Peki e, onuncu soruya geldik. Sonuncu soruya. E, bu sonuncu soruda şunu sormak istiyorum. Birinci sorudan belli bir e, Türk derin devlet yapısından bahsediliyor. Bir Türk derin devletinden bahsediliyor. Bu Türk derin devleti tam olarak nedir ve kimlerden oluşur ve ne zaman kurulmuştur ve nedir bu Türk derin devleti?
Evet, bu derin devlet hep şeydir aslında, soyut bir kavram. Yani işte bunu kim yaptı? Derin devlet yaptı. Şunu kim yaptı? Derin devlet yaptı.
Hı hı.
Ee, şöyle bir şey. Bir ülke, e, bizde şu vardır hep tarihte Mete Han'dan e, beri. E, İl gider töre kalır. Hepimiz biliriz.
Evet.
Yani bizim bir geleneğimiz vardır. Devlet yıkılır, tekrar kurulur ama bizim bir töremiz vardır. Hemen her an her yerde devlet kura, kurmaya nedir? E, muktediriz. E, biz hep şunu da söyleriz mesela. Bizim Cumhurbaşkanımız da ülkeyi yöneten, bundan önceki Cumhurbaşkanları ya da başbakanları da söylemiştir. E, Türk yönetiminin iki bin yıllık bir e, deneyimi ve birikimi vardır. Her ne kadar bunu tam uygulayamasak da Rusya gibi e, bir bağlantımız, bir kültürümüz vardır. Hani geleneğimiz vardır. Gelenek aslında derin devlettir bence. Mesela Türk dış politikası bu hükümeti, ülkeyi yöneten hükümetin politikası değildir. Bunun zaten bir geleneği vardır. Reisül Küttablık makamı vardır Osmanlı'da. Hariciye Nazırlığı makamı vardır. Bu bir gelenektir. O bir nasıl e, tavır takınılacağı bilinir zaten. Bunu en iyi İngilizler yapar. Monşeller. Derin e, devlet deyince. Ha, bunun sembolik olarak, somut olarak ne, ne zaman derin e, devlet tabiri kullanılmış diye bazı mesela Türkiye'de yazarlardan bazıları hatta kitap da yazmışlardır. İşte Osmanlı'dan itibaren e, Yeniçerilerin içerisindeki bazı grupların padişahı tahttan devirmekle e, işte Genç Osman, işte ikinci Mustafa, bu derin güçler Genç Osman'la başladı derler. Ama onun da somut sevgili Ahmet bir hani şeyi yok. Yani buradan bir başlatılmak istenir. Ee, daha da böyle hani biraz daha mantıklı gelir bana. Baba Ali baskını ile birlikte Enver Paşaların aslında derin devletin e, ilk kez hakimi olmasıyla birlikte süreci yönetmeye başladıklarını. Aslında bu da en uygun senin sorduğun soruya Baba Ali baskınıdır.
Evet.
Mesela ülkeyi İttihat Terakki yönetmez ama gerideki bütün gizli cemiyetler A'dan Z'ye istihbarat her şey İttihatçıların elindedir. Ülkeyi Hürriyet ve İtilaf Fırkası yönetir ama geriden İttihatçılar yönetir.
Hı hı.
İşte derin devlet dediğimiz budur. Ülkenin başında Mehmet Reşat vardır ama ülkeyi Birinci Dünya Savaşı'na sokan Enver Paşa'dır. Said Halim Paşa'dır. Yarıda savaşa sokarlar, padişahın haberi yoktur. Derin devlet diyeceksek Enver Paşa bunun en somut adımdır. Atatürk'ün kendisi derindir zaten.
Evet doğru.
Menderes döneminde ha bunun bunu ben bilimsel çalışma yapan bir isim olarak eğer derin devlet diyeceksen, hani senin söylediğin özel harp dairesinin hayatımıza girmesi derin devletin en somut tanımı bence. Yani siyaset literatüründe.
Tabii. Şimdi bir de e,
O da bir, değil mi? En somutu bence o.
e, bir de şöyle bir şey var. Hani e, derin devlet dediğimizde neden bahsediyoruz? Mesela şimdi sizin dediğiniz gibi bir özel harp dairesi vardı.
Amerika'nın istedikleri vardır. Bir de e, Türk geleneği isteyenler vardır.
Türkiye'nin istediği.
Hani e, hangisinden bahsediliyor? Hani bana sorsan e, Türklerin devleti var mı? Bence Atatürk'ten sonra hani bürokraside olan insanlar, hani Genelkurmay Başkanı falan filan, bunlar kendi adına e, hükümetin yanlış yaptığı politikaları düzeltmek için e, kendi çapında e, gizlice yürüttüğü faaliyetler.
Aynen, aynen.
Tabii sonradan özel harp dairesi de işin içine girince daha çok böyle faaliyet, meşhur gün, e, cinayetler falan değişik bombalı suikastler olmaya başlayınca daha çok böyle bir ikisi birbirine karıştırıldı. Ama özel harp dairesi başka bir şeydir. Türklerin devlet kavramı başka bir şeydir. Burada da Türklerin devlet kavramı bence e, bürokraside olan ve emekli e, daha önce görev yapmış olan Türk devlet büyükleri.
İstihbaratın çok görmediğimiz, istihbaratın içerisinde olan, biraz da hani böyle aklı selim, e, eskilerin tabiriyle e, işte dikkat rical, yani devlet e, böyle e, adam bulamaz da önemli adam yoksulluğu olur ama bir iki tane adam vardır hakikaten değerlidir ve onlara danışılır.
Evet. Hı hı.
Onlar da fikir verirler. E, kesinlikle ben de katılıyorum onlara. Yani e, de, bürokrasinin içerisindeki emekli olmuş olabilir.
Evet.
Ama işte bu böyle olursa daha iyi olacak diyen isimler derin devlettir. O derin devlet e, bazen ekonominin böyle olmasını ister, bazen siyasetin böyle olmasını ister.
Doğru.
Bazen ülke menfaatine bu daha uygundur. Atatürk ilke ve inkılaplarının e, bu ülkede tartışılmaması gerektiğini söyler.
Doğru.
Şunun böyle olmaması gerektiğini söyler. Aslında bunu normal yöneten de bilir ama gücüyle birlikte bunları çok önemsemez. Ama birileri o derin <laughs> devlet dediğimiz onu hatırlatır. Yani bu böyledir aslında der.
Doğru.
Evet, bunun soyut, çok somut olan bir kavram yok. Yani bu, bunun cevabı aslında yok ama dediğimiz gibi elliden sonraki belki özel harp dairesi, M İ T, bürokrasi, şunlar bunların e, geri alt planı denilebilir. Bir kurum, yani bir kurum şu diyemiyorsun yani derin devlet.
Tabii bir kurum yok ortada.
Yani
Peki. Ee, Ahmet Yaşar Akkaya, e, tarihçi Ahmet Yaşar Akkaya bugünkü konuğumuzdu. E, on sorumuz bitti. Kendisine çok teşekkür ederim bugün katıldığınız için. Çok çok sağ olun. Ee, sizi bırakmak.
ben teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Sağ ol, var ol. Ee, hayırlı ve uğurlu olsun programın inşallah.
Teşekkür ederim.
Güzel bilgiler e, paylaşmak insanlara katkı sağlasın. Temenni ediyorum.
Amin.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar diliyorum hocam.
Görüşürüz. Bay bay.